Ben Tostcu Mehmet, bir başka tost çekiminde sizinle birlikteyiz. Bugün size bizim kavurmalı yumurtalı kaşarlı tost dediğimiz ve gerçekten lezzeti çok harika olan bir tostu sizinle birlikte yapacağız. Kavurmalı tostumuz genelde Ege ve Ege yöresine, Ege ve Marmara yöresine ait daha çok tercih edilir. Bizim burada pek yani bilmezler kavurmalı tostu. E, kavurmalı tostu yani Antep'te yapan e, belli kişilerden biriyiz biz. E, yani kavurmalı tostumuz çok lezzetli olur. Bizim burada genelde Antepler kavurma dediğimizde ciğer kavurması anlıyorlar. Ama ciğer kavurmasından bunun alakası yok. Kavurma dana etinden yapıyoruz. Yani dana eti, yüzde yüz dana etinin dana etinden olan bir ürün. Dilerseniz buyurun başlayalım. Şöyle grillimize böyle iki porsiyon olacak şekilde kavurmalarımızı atıyoruz. Kavurmamız şu an pişiyor. Kavurmamız piştikten sonra tost makinesinde e, ikinci bölümde tost makinesinde yumurtasını ve kaşarını ilave edeceğiz. İzleyicileri, az önce e, attığımız gibi kavurmamız şu an kızardı. Yakın çekim alabilir miyiz Turan Bey lütfen? E, diğer aşamalara geçeceğiz şimdi. E, yüksek ısıda ısıttığımız tost makinesinin tavanına yağı sürüyoruz. Daha önce kırıp çırptığımız üç tane yumurtayı yumurta e, tost makinesinin tabanına atıyoruz. Şöyle bir somun ekmeğimizi şu şekilde koyuyoruz. Bir beş on saniye kızardıktan sonra ters çevirip ilk önce kaşarı, sonra da kavurmayı ilave edip tuz biber ile servis edeceğiz. Şu an kızardı. Ve yanlarını temizliyoruz. Şöyle yumurtayı yakın çekim alabilir misiniz Turan Bey? Yumurtamız kızardı tamamıyla üç tane. Ee, altına iki yüz iki yüz elli gram arası kaşar ilave ediyoruz şu şekilde. Bu arada yani biz bütün tostlarımıza bu kadar kaşar koyuyoruz. Ee, video, video yorumlarındaki e, işte bu kadar koymuyor gerçekten falan. Ee, dilerseniz buyurun gelin iş yerimizde birebir siz de şahit olun. Kavurmamızı şu şekilde.
Tost yapalım. Gel gel. Gel gel.
Kavurmamız şu şekilde koyduktan sonra hafif tuz ve biber ile bir saniye. Ee, tost tostumuz hazır şu an. Ee, bizim size bu tercihimiz e, kesinlikle ketçap ve mayonezle tercih etmeyin. Hafif tuz ve biber ile tercih edin. Ekmeğin üstünü kapatıyoruz şu an. Yağlıyoruz. Bir iki üç dakika kızardıktan sonra, iyice kaşar eridikten sonra servis edeceğiz. Ee, kaşar biraz geç eridiği için şöyle e, bizim koltuk dediğimiz diğer makineye alıyoruz. Biraz kaşar da iyice eridikten sonra servis edeceğiz. Merhaba arkadaşlar, videomuzun üçüncü kısmında tostumuzun şu an kaşarı tamamıyla eridi. Yakın çekim alabilir miyiz Turan Bey lütfen? E, tostumuzu şu an servis edeceğiz. Şu şekil. Tostumuz şu an hazır sayılır. Şöyle yakın çekim alabilir miyiz Turan Bey lütfen? Şöyle yapayım. E, tostumuz şu an hazır. E, biz bunu genelde size sıcak e, içeceklerle tercih ediyoruz. Şu an sabah saati olduğu için. Genelde siz de hangi içeceklerle tercih edebilirsiniz? Videomuzu izlediğiniz için bütün takipçilerimize teşekkür ederiz. Kestik.